Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir halkından Fatma Akbalık 84 yaşında hayatını kaybetti. Merhume Fatma Akbalık'ın cenazesi Merkez Hamdi Tüfekçi Camii'nde ikindi namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından kaldırım mezarlığında toprağa verildi. Nevşehir Merkez Güzelyurt Mahallesi halkından Türkan Özkan 80 yaşında hayatını kaybetti. Merhume Türkan Özkan'ın cenazesi ikindi namazına mütakiben Kurşunlu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Akpınar köyünden Hacı Alioğlu, Emre ve Dilaver Karacan'ın babaları eski PTT müdürü Bayram Karacan hayatını kaybetti. Merhum Bayram Karacan'ın cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Akpınar köyünde toprağa verildi. Kozaklı ilçesine bağlı Abdiköy sakinlerinden Bursa'da ikamet eden Ali Subaşı'nın oğlu Ramazan Subaşı hayatını kaybetti. Merhum Ramazan Subaşı'nın cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Bursa'da toprağa verildi. Nevşehir sanayi esnaflarından olan Savatlı sülalesinden galerici Sait Ender 76 yaşında hayatını kaybetti. Merhum Sait Ender'in cenazesi 22 Şubat Perşembe günü Merkez Aşağı Beklik Camii'nde öğlen namazına mütakiben kılınacak olan cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.